Ve şimdiki durağımız da Şanlıurfa. Kameralarımızı Şanlıurfa'ya çevireceğiz. Arkadaşımız Ahmet Hamdi ÇİÇEK de bizleri bekliyor. Ahmet, oy verme işlemi başladı. Artık bir saati geride bıraktık. Şanlıurfa'da katılım nasıl? E, kaç sandık kuruldu ve güvenlik nasıl sağlanıyor? Bütün notların için sözü sana bırakalım.
Evet Esra Kayalar, Türkiye'nin seksen bir ilinde olduğu gibi Şanlıurfa'da da sabah sekiz itibariyle sandıklar açıldı ve vatandaşlar oy verme işlemlerini gerçekleştiriyor. Kameraman arkadaşım Harun Aksoy ile birlikte biz de Haliliye ilçesine bağlı Bahçeli Evler Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Evet, kameraman arkadaşım gösterdiği gibi sandıkların açıldığı ilk dakikalardan itibaren burada vatandaşların demokrasi şölenine katılımının yoğun olduğunu görüyoruz. Vatandaşlar kayıtlı bulundukları sandıklara gelerek görevlilerden oy pusulalarını ve zarfları alıp kabinlere geçerek hem Cumhurbaşkanlığı hem de yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimleri için oy verme işlemlerini gerçekleştiriyor. Tabii biraz Şanlıurfa'dan bahsetmek gerekirse Şanlıurfa iki milyon yüz yetmiş bin yüz on nüfusa sahip bir il ve altı yüz sandalyeli parlamentoda ise on dört vekil ile temsil ediliyor. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimleri için Şanlıurfa'da bir milyon iki yüz on dokuz bin sekiz yüz elli dokuz seçmen için dört bin seksen iki sandık kuruldu ve seçime on dokuz siyasi parti ve sekiz aday katıldı. Seçim süresince de herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için merkezde üç bin beş yüz altmış yedi polis, kırsalda ise dört bin iki yüz seksen dokuz jandarma görev yapmakta. Yani il genelinde yedi bin sekiz yüz elli altı güvenlik gücü görevinin başında. Evet, az önce de aktardığım gibi biz de Haliliye ilçesine bağlı Bahçeli Evler Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Ekranlarda da gördüğünüz gibi vatandaşlar burada sandıklara gelerek görevlilere kimliklerini ibraz ediyor ve oy pusulaları ile zarflarını alıp kabinlerde oy verme işlemlerini gerçekleştiriyor. Evet, on yediye kadar devam edecek olan seçimlerde daha sonrasında oyların sayımı gerçekleştirecek ve alınacak güvenlik önlemleriyle birlikte oy pusulaları seçim kuruluna götürülecek. AK Parti'den Şanlıurfa birinci sıra milletvekili adayı olan Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da şimdi bulunduğumuz bin yetmiş beş nolu sandıkta oy verme ilçem işlemlerini gerçekleştirdi. Evet, toparlamak gerekirse Şanlıurfa'da dört bin seksen iki sandık kuruldu ve burada vatandaşlar oy verme işlemlerini gerçekleştiriyor. Bu noktadan aktaracaklarımız notlar bu kadar.